Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu bizim ikinci videomuz. Birinci videoyu açıklama kısmına bırakıyorum. Bizimle beraber örmek isteyen arkadaşlar birinci videodan itibaren bizlere katılabilirler. Şimdi ekstra bir bilgi vermek istiyorum. Sorularınız neler olabilir diye sürekli düşündüğüm için ara ara böyle dipnotlar geçeceğim. Şimdi biliyorsunuz birinci videoda sizlere dedim ki şuradaki alanı 17 santim olarak ayarlayacaksınız ve daha sonradan ilmeklerinizi toplayıp aşağıya doğru döneceksiniz. Şimdi 17 santim bazı arkadaşlarımız saçları çok gür olabiliyor ve oldukça hacimli durabiliyor biliyorsunuz. Onlar ne yapabilirler? 17 santim değil 20 santime kadar açabilirsiniz bu arayı. Bunun dışında kullanacağınız diğer iplere bağlı olarak da değiştirebilirsiniz bu açılımı. Onun dışında şimdi ikinci bölümün videosuna başlıyoruz. Buradan ilmeklerimizi çektik ve bir miktar ördük biliyorsunuz. Hemen santim hesabımızı alıyoruz. Burası bizim 23 ilmek olacak şekilde, bakın 23 ilmek olacak şekilde burayı ördüm ben. Daha sonrasında hemen yapacağımız işlem şu. İpimi şu tarafta çalıştım. Bakın bu tarafta bekliyor beni. Buraya tam şuradaki biz 20 ilmek atmıştık biliyorsunuz. Buraya da 20 ilmek atıp bu tarafta birleştirmemiz gerekiyor. Tam boyun kısmının geldiği yer. Bu arada burayı 23 santimden daha uzun çalışabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bu ne işimize yarayacak? Daha uzun çalışmanız. Şuradaki alanı daha geniş tutacak. İlerleyen günlerde size diğer projeleri çalıştıracağım mesela. Orada burayı daha uzun tutmamız gerekecek. Nedenine gelince içine boğazlı kazak giymiş gibi bir çalışma planlıyorum. O boğazlı kazağı oraya oturtturabilmek için şuradaki alanı daha geniş tutmam gerekecek. Mesela diyelim ki arkadaşlar bu modelle başladılar ve boğazlı kazak olan versiyonunu da aynı şekilde adapte etmek istiyorlar. O zaman ne yapsınlar? Burayı 23 değil 30 santime kadar açabilirler. Buraya kadar her şey tamamsa hemen 20 tane ilmeğimizi atıyoruz. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu arada pullara dikkat edin. Pulları karşıya taşıyacağım için pullu kullanıyorum.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20 adet. Şimdi buraya attığımız bu ilmekler bazen açılım yapabiliyor arkadaşlar. Bunu bir sonraki sırada ne kadar açıldığını göreceğiz. Eğer benim ilmeklerim çok açılıyor derseniz burayı 18 ilmek atabilirsiniz. Ya da benim yapmış olduğum gibi 20 ilmek atabilir. Bir sonraki aşamada oradaki açılan ilmeklerin yerine ilmek ekleyebilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. Şimdi 18 ilmek de atsanız buraya ilmek ekleyeceksiniz. 20 ilmeğe, 22 ilmeğe kadar çıkartacağız. Ama ben şu anda şuradaki ilmek sayısıyla eşit gitmek istiyorum. İlla ki buraya ilmek eklemesi yapmam gerekecek. Çünkü örgüsünü örerken şurada çok fazla bir açıklık alan istemiyorum. O yüzden 2 ya da 3 tane ilmek eklememiz gerekebilecek. Şimdi misinalı şiş kullanmamız burada gerekli artık. Hatta ve hatta misinanız daha küçük olursa çok daha iyi olacak. Ben doğal olarak diğer misinaları kullandığım için buna kaldım. Şöyle aradan çıkartabilirsiniz misinanızı ve ilmekleri bir araya ekleyeceğiz. Şimdi ilmekleri bir araya eklediğimiz alan burası. İki ilmeği eğer direkt örerek geçersem burada bir ayrılık olacak ve ben bu ayrılığın olmasını istemiyorum. Hemen ne yapacağım? İpimin yönünü düzelteceğim. Düzelttikten sonra son atmış olduğum 20. ilmeği sol şişime aktaracağım. Bakın bunlar önemli detay bilgiler. Özellikle ve özellikle bütün örgüler ördüğümüzdeki kilit ilmek noktası burası. 20. ilmeği hemen ne yaptım? Attım bu tarafa. İpim bu tarafta dursun. Şöyle, bu arada karşı tarafı alınca açıldı. Şöyle düzeltelim. <clears throat> Şuradan ipler karışmadan 20. ilmeği ne yapıyorum? Sol şişime aktarıyorum. Bunu tutuyorum. Sol şişimde bulunan şimdi ikinci ilmek konumundaki, aslında ilk ilmek konumundaki olan ilmeği de getiriyorum. Bunun üstünden geçiriyorum. Böylece buradaki 20. ilmeğim bu tarafa geçmiş oluyor. Bu taraftaki birinci ilmeğim de şu alt kısma geçmiş oluyor ve kilit ilmeğimi oluşturmuş oluyor. Şimdi burada benim 19 tane ilmeğim var. Buradaki ilmeklerimde bu taraftan atlattığım için ilmek kaybım yok. Şimdi düz ilmeklerimi hemen örmeye başlıyorum.
Bu sırayı bu şekilde öreceğim. Komple. Nereye kadar? Hemen şöyle göstereyim. Buradaki başlangıç, yani şuradaki son ilmeğim var biliyorsunuz. Şu aradaki 19 ilmeğe gelene kadar düz ilmeklerimi öreceğim. İlmeklerimi örerken de size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Normalde bu bereler biliyorsunuz birden fazla çeşidi var. Bu en kolay olanı. En kolay olanı ama çok kaliteli örgücülerin ördüğü en şaşalı, en gösterişli, en diyebileceğim böyle aha falan dediğinizin den değil farkındaysanız. Nedenine gelince bakın burada kafa üstü, kafa altı bütün durmuyor. Size onu da göstereceğim. Onun nasıl örüldüğünü de göstereceğim. Ne yapacaksınız? Hangisi kolayınıza gelirse o tarz örgüye devam edeceksiniz. Bunlar aslında teknik bilgiler. Şuradaki çalıştığımız olayı sadece berelerde değil, kazaklarda çalışabiliyoruz, sırası geliyor. Farklı bir projede kullanabiliyoruz. Çantalarda mesela kullanabiliyoruz. Çanta örmek isteyeceksiniz gibi. Kullanılmayan bir model mi? Satışları şu anda birçok arkadaşımın dehşet derecede yaptığı modellerden bir tanesi bu. Gerçekten. Ama benim en çok <laughs> beğendiklerim, tarz olarak en çok beğendiklerim bütün olarak örülenler. Onlar bence el emeğini çok daha gösterişli olarak ortaya koyuyor. Onun yapımını da göstereceğim. Hiç merak etmeyin sizlere. Şimdi amacım herkese öğretmek. Öğretmek olduğu için de bunu da öğreteceğim, onu da öğreteceğim. O yüzden hiç sorun yok. Farklı bir noktaya mı çıkıyor? Hayır. Sadece tarz olarak farklı gözüküyor. Birden fazla projesi var, birden fazla çalışma tekniği var. İçine girdiğiniz zaman gerçekten çok fazla çeşidiyle karşılaşıyorsunuz. Hangisini kullanmak isterseniz ya da hangisini örmek isterseniz o tarzı öreceğiniz için ben sizlere seçenekleri sunacağım önünüze ve bu şekilde örgümüze devam edeceğiz. Şimdi ekstra bir bilgi. Biliyorsunuz videolarımın içerisinde ekstra bilgiler vermeyi seviyorum. Burası bizim çene alt kısmından boyun kısmına indiğimiz alan. Burası her zaman için daha dar oluyor. Daha dar olduktan sonraki alan, eğer boğazlı kazak modeli çalışmayacaksanız tabii. Şimdi o bilgiyi de verelim ki orada bir yanılma olmasın.
Roba kısmına geçtikten sonra desen atabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz kadar genişletebiliyorsunuz. Neden? Önü açık kazaklar, montlar falan kullandığınızda şuradaki alandan çıkartmak istemiyorum bakın bu arada misinanın fazla kalan alanını, çünkü orada henüz ilmeklerimizi hazırlamadık. O yüzden daha sol tarafa yakın olan kısımdan çıkartıyorum şöyle. Sizler de bunlara dikkat edin. Orada istediğiniz gibi genişlik yapabiliyorsunuz. Sanki içerisinde bir kazak varmışçasına da kullanabiliyorsunuz bunları. Erkek modellerinde de aynı şekilde. Bildiğiniz gibi kaşkol olarak çok uzun süredir aslında boğazlı kazaklar tarzında yapılan boyunluklar kullanılıyor. Bel kısmına kadar, karın kısmına kadar indirebildiğiniz o bütün göğsü kapatan çalışmalar yapabilirsiniz. Gerçekten çok çok güzel oluyor. Hem bütün giymemiş olunuyor hem de önü açık montları, kabanları daha rahat kullanabiliyorsunuz. Şimdi hemen bir soru gelecek. Bunu erkek için çalışabilir miyim? Evet arkadaşlar, ipinizi ayarladıktan sonra bu erkek için de çalışılabilecek bir model. Sonuçta kapşonlu. O yüzden hem kadın hem erkek hem de çocuk, hatta bebek olarak çalışmanız mümkün. Önemli olan ilmek sayıları, santim hesapları, kullanacağınız ipin doğrudan alakalı. Şöyle bir yandan da ilmeklerime bakın, düz ilmek örüyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Şimdi bir sonraki sırada tam ensenin olduğu kısma gelecek alanı ne yapacağım? Birazcık yumuşatmak istiyorum. Şimdi yumuşatmak istemeyebilirsiniz. Ne olacaktır? Ense kısmında <laughs> bıdıklarımdan bir tanesi yanında. Ense kısmında hafif bir potluk olabilir. O da burada yapmadığınız eksiltmeden kaynaklanacaktır. O yüzden isterseniz yapabilirsiniz, isterseniz yapmayabilirsiniz. Şu misinamızı da tekrardan düzeltelim. Biliyorsunuz birden fazla proje çalıştığım için bütün misinalarım dolu arkadaşlar. O yüzden ben de kaldım buna. Normalde çok sevdiğim bir tarz değildir şöyle çalışmak. Çünkü ister istemez ne yapıyor? Benim de örgümü kısıtlıyor. Şimdi ilmeklerimizin olduğu bölüme geldik. Evet. Şimdi 19 tane ilmek attığımız alan vardı biliyorsunuz. Bakın. Şöyle çekiyorum. Görüyor musunuz? Koskocaman bir iplik. Bunu bu şekilde örüp devam edersem eğer ne olacak biliyor musunuz? Bir sonraki sıralarda, işim bittikten sonra bir sonraki sıralarda burada burası potluk oluşturacak. Bunu istemiyoruz o yüzden. Ne yapıyoruz? Hemen buradaki fazla kalan ilmeğimizi Düz ilmek olarak öreceğiz ya hani. Bakın. Bütün ilmekler düz olarak çalıştırılacak. Bakın şurası şu an yeterli. Göz kararı gidiyoruz. Siz de kullandığınız ipe bağlı olarak burada size kaç tane ilmek eklemeniz gerektiğini gösterecek. Hemen yan tarafa geçiyorum. Devam ediyorum. Şimdi bir tane atlattım. Toplamda 19 olan ilmek sayım tekrar 20'ye çıktı bakın. Devam ediyorum. Son tarafta da beni bırakacak birazcık daha muhtemelen. Orada da bir ilmek toplaması yaşatacağız. Şu anlık iyi gidiyor mesela. Son kısımda birazcık da şöyle oturtacağız ki ilerleyen aşamada esneme yapıp da bize sorun çıkartmasın. Şimdi birinciyi en sağ tarafta eklemesini yaptık. Devam ediyorum. Bu arada bu aşamadan sonra ense kısmındaki oyuntuyu ben çalışmak istemiyorum, karıştırıyorum diyen arkadaşlar 1-2 sıra sonra buradaki alanı komple lastik örgü olarak geçebilirler. O ne yapacaktır bu sefer? Boyun kısmını biraz daha kısacaktır. Aynı zamanda rahat esnetecektir. Ama örgü sizin başınıza geçtiği zaman daha tam oturacaktır. Bunu da yapmanız mümkün. Lastik örgüyle. Bir ters bir düz. <clears throat> Şimdi hemen sondan bir önceki, bakın şuradaki alandayım. Buraya şöyle çektiğim zaman bir tane daha ekleyebiliyorum. O yüzden toplamda ne yapmış oldum ben? 21 adede çıkartmış oldum. Bazı iplerde bu 23-24 ilmeğe kadar çıkabiliyor. Bunu göz önünde bulundurun. O yüzden her zamanki dediğim gibi örgünüzü lütfen okuyun. Ne yaptı? Bana hem şişlerim hem de ipim başa ve sona birer tane ilmek eklememi söyledi. Şimdi devam ediyorum. Burada ne yapacağım? Şuradaki kısımdan itibaren bakın şurası benim kilit noktamdı. Hemen ayraçlarımdan bir tanesi burada olmalı. Buraya bir ayraç ilave edeyim.
Ve saymaya başlayacağım. Evet. Burası artık benim başlangıç noktam diyeceğim. Ve burayı sayacağım. Bu sayma işlemi ne işime yarayacak benim? Hemen öyle göstereyim. Bütün örgüyü örüp saydıktan sonra 3 ilmek çıkartacağım. Duruma göre 4 ilmek çıkartacağım. Sağ ve solun ilmeklerinin eşit olması gerekiyor benim için. Çünkü eksiltme işlemi yapacağım. Ama bu aşamada <clears throat> sizler ben bu eksiltmeye girmek istemiyorum, beni zorlasın istemiyorum derseniz 4-5 sıra sonra bir düz bir ters lastik örüp 7-8 santim kadar örebilirsiniz. Şimdi ben hemen misinamı taktım ve ilmeklerimi saymaya başlıyorum. Bir sonraki videonuzda buradaki eksiltme alanını sizlere çalıştırıyorum.